Hepinize selamlar dostlar. Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Baryonyx evcilleştirmeye çalışacağız. Tam altımda var bir tane 150 seviyelik. Zaten önceki bölümlerde görmüştük. O yüzden geldim buraya. Şimdi 150'sini de mi her zaman gibi bir kontrol edelim. Neredesin? Evet, tam burada. Şimdi acaba... Heh, tamam. 150. Acaba oha çok dondu. Yok artık. Nereden sıksam? Burası iyi gibi. Hayır sen gelme. Sen böyle müsün? Tamam. Etini de alalım. Şimdi şöyle dur. Tarafsız diyoruz. Bu arada dart yaptım. Tabi ama Baryonyx neredesin acaba? Merhaba. Aa çok donuyor. Hayret. Bir dakika şurada bir otursan. Hadi bismillah. Oradasın. Buradan gider mi? He. Bu gider mi? Hayır. Neden gitmiyor? Bunun gitmesi gerekiyor. Ha gördü galiba. Yok görmemiş. Ben şu an allem patatesi çok zor. Bir dakika. Şimdi şuradan gidelim. Tamam gel buraya. Gel bak buradayım. Evet evet. Kaç? 35. Yok artık. Buraya çıkabilecek misin? Tamam saldırmıyor. Saldırıyor. Allem tutturamadım. Bir dakika ben dart mı sıkmalıyım yoksa gelebiliyor musun? Evet. O zaman buradan sıkacağım. Kesin buraya da gelecek. Nerede? Heh. Maymun dışkısını atmasa göremeyecektim. Aa nasıl? Oradan çıkacak mısın acaba? Neredesin? Allem. Bu soldan çıkabilir. O yüzden korkuyorum. Göremiyorum. Tamam. Aferin canını da doldur. Buradasın. Çok güzel. Kafanı tam göremiyorum ama olsun. Bak kaçıyorsun. Olur. Yo kaçmıyor gibi de. Bilmiyorum. Neyi mi aldın? Yok artık, ciddi misin? O zaman pasif. Seni şunun önüne atalım. Saldırmaya gelmiyor. Kaçıyor. O zaman Bir dakika ya. Nereden sıkabilirim ki? Sen bir kaçmayı bırak. Tamam. Burada dur. 6'ya bas. Ne? Yok artık. Abi ama yeter. Korktum. Hadi bayıl. Hayır. Hayır hayır. Pasif pasif çocuğum. Yok artık. Ama sen hızlıymışsın ya. Peter neredesin? Ayıptır sorması. Ben ölüyorum da o yüzden sordum hani. Ah, son anda. Kamp sen ölebilirsin. Sorun değil. 7 cidden. O zaman buradan sıkalım. Artık bir karar ver. Kaçıyor musun yoksa şuraya gelir misin? Gel bakalım. Bu arada dart mı daha fazla vuruyor yoksa şu arbaletim mi? O kaliteli ya. Bence bu daha iyidir ya. Kafadan vursam vuramadım. Şu an sabit duruyor. Kafadan vursam ben vuramam. Vurdum. Karar ver artık. Kaçıyor musun, geliyor musun? Allem. Heh. Ben buradan binebiliyorum. Neredesin? Şuradan sıkabilirsem güzel olacak. Ama tamam. Hadi ya. Hiç açım yok şu an. Neredesin? Yok artık. Ben oraya nasıl sıkabilirim? Artık kaçmayı düşünsen mi? Fight. Geliyor musun? Kaçıyor musun? Geliyor gibi de kaçıyor gibi de. Buradan vuramam. Merhaba, acaba bir ısırık almak ister misin benden? Hayır. Olur. Kaçmıyor. Ve kaçıyor. Şöyle sıksam bence tutar. Tutmadı. Aa, hayır, yüzerek kaçma. Orada Rex var, evet. Hayvanımız suda acaba.
Benim sırtımda maymunum var mı? Varmış. İyi ki ölmedi. Aa, geliyorsun. Yok artık. Yok, kaçıyor. Aa, sıkmıyor şu an. Allah'ım. Tamam. Sen suda bayılsan acaba oksijenin falan var mı? Şu an inanılmaz merak ettim. Ne saldırıyor bize? Biri saldırmıyor ki. Oksijenin var mı? Yok. O zaman tamam. Şimdi şuradan geç. Bana lezzetli et gerekiyor ve bende yok. Yo, bu balık eti mi yiyordu yoksa lezzetli et mi? Balık eti var üstünde ama. Senin seviyen kaç bu arada? 85. Hadi ya. Öldürmesi birazcık zor olacak. Tamam, böyle böyle öldürürüz gibi. Tamam. Hadi. Kanlandı şu an. İnşallah canını doldurmaz. Allah, C-skill'ini boşalttım. O biraz kötü oldu. Ölmek üzere. Abi yine boşalttım. Heh, tamam. Artık ölsen mi? Tamam. Çok güzel. Ama lezzetli et bir tane verdi. Ben boşuna uğraştım ya. Ve şimdi buraya otur. Yine altımız kırıldı. Evet. Envanterini iyice koy. Ciddi olamazsın. O zaman balık eti. Ver bakalım. Lezzetli balık eti alıp gelsem mi diye düşünüyorum ama envanterini yiyecek koy. Heh, tamam. Tamam. Bir tane daha yiyecek misin? Yedi. Bu kadar et yetecek mi peki? Ucu ucuna yetmeyecek gibi ama İnşallah yeter. Tamam, sen ye. Ben sana balık eti getiririm. Ama burada da balık yok ki. Bu arada ben de acıktım. Ama benim de yem... Aa, varmış. Ye bunu. Burada balık var mı? Şuradan bakalım. Merhaba. Orada var. Tamam. Hemen gidip toplayalım. Oha ama. Oyun yapma bunu. Çok donuyorsun. Otur burada.
Şükür. Şimdi acaba burada balık sen varsın. Gel bakalım. 7 adet, mükemmel. Orada da var. Hadi şuradan çıkalım. O balık değil mi? Balığa benziyor ama bir bakalım. Sen balık mısın? O taşmış ya. Hadi be. Aa, orada balıklar var. Tamam. Şimdi koştur. Buradan. Çok güzel, otur. Aa, sen somonsun. Acaba he, bu da normal balık eti veriyormuş. Benim lezzetli verir mi acaba? Bu arada bizim hayvanımız buradaymış. Patates ben görmedim. Sen gel bakalım. Hayır hayır. Nereye gidiyorsun? Aa. Şöyle hop. Tamam. Sen ayılıyor musun acaba? Orada kaplumbağalar var. Ne durumdayız? Ha. İnşallah kalkar. Etrafta yırtıcı bir yaratık yok. Tamam. Benim zırhlar ne durumda? Mükemmel. Acaba onarım için ne istiyorsun? Tamam. Sorun değil. Ben seviye atladım. Bence sana can verelim. Bir dakika, ben tekrardan bir bakayım. Ne durumdaydın? Ona göre videoyu duraklatacağım. Ha, tamam, bu evcilleşir. Oradaki taşmış. Allah'ım, taşları hep balık sanıp duruyorum. O zaman Baryonyx evcilleşsin. O zaman görüşürüz. Şimdilik bay bay. Tamamdır, bu kalktı. Şimdi acaba lezzetli eti neden yemedi bir fikrim yok. Çünkü balık eti, tamam. Daha şimdi hatırladım. Gel bakalım, balık etlerini de alacağım senin. Kalmasın burada. Ver bunları. Tamam. Hadi eve gidiyoruz. Evimiz o tarafta. Evde görüşürüz. Şimdilik bay bay. Tamamdır. Evdeyiz. Şimdi seni bir atalım. Baryonyx ne istiyordu acaba? Hemen bakalım. Şunu at. Onun yerine bunu al. Bar. Ha, tamam, üretebiliyoruz. Güzel. Bunları da bir tamir edelim. Ne kadar üretelim mi? Ha. Bunları ver. 6'ya bas. Sonra tekrardan bunu yap. Sen de oha. Tamam, alırım.
Aa, diğerini almamışım. Yok artık. O zaman bunu ver. Bunları da ver. Hareket edebiliyorum. Bunları da sana bırakalım. Bunları ver. Şuradan shift'te yap. Tamam. Hayır hayır, çıkma. Hallem diyor. Geç içeriye. Heh. Kapıyı da kapat. Çıkmasınlar. Acaba odunumuz kaldı mı evde? Bir fikrim yok ama. Sen şurada dur. Hemen bunları alalım. Aa, eti de bırakmışım. Bunu giy, bunu da giy. Ne yapıyorsunuz orada? Ben maymunumu alabilir miyim acaba? Alamıyorum. Aldım. Buraya da bir odun atalım. Sürekli yanlış dolap açıp duruyorum ya bir de. Odun var mı? Varmış. Tamam. Sen bunu al. Metal erite koy. Şimdi buradan yine bunu al. Bunu buraya at. Tekrardan bunu al. Bu arada Rex mutasyon videosunu biraz önce çektim. Haberiniz olsun. Yani bugün iki video çekeceğim. Okul olduğu için. Şimdi durumu bilmiyorum. Sabah saat kaçta gideceğiz falan unuttum hepsini. Söyleyen de yok. Şu zaman geleceksiniz falan diye. Hayır, çıkmayın. Ya. Sen şöyle bir git. F'ye de basamıyorum ki. Şey açılıyor. Birazdan toparlayacağım size. Hallem inanılmaz yavaşım. O insan dışkısı. Sana ne vardı? Odun. Yok artık. Ben görmedim. O zaman birazcık bundan ver. Sen bunları al. Başka? Hadi bunları da alalım da kalmasın. Sen gel bakayım buraya. Tamamdır. Gayet güzel. Şimdi acaba siz neredesiniz? Oha, şunlara bak nasıl gidiyorlar. Yok artık. Hemen şuraya geç. Gel bakalım. Bu arada şurayı şöyle yaptım. Çok güzel olmuş değil mi? Trike'ları yana, Quetzal'ı da üstte. Bence gayet güzel. Bizim bir tane daha tek raptorumuz yok muydu ya? Bana öyle gibi geldi ama bulamadım. Sen de burada dur. Benim Marsupilami burada. Hadi bakalım gidiyoruz. Sen bunu al. Bunları da al. Ben bunu niye kapalı tutuyorum ki? Neyse. Şimdi buradan mı gitsem ya da ormanın içine mi gitsem ya? Bir sürü hayvan spawnlanmış ama bence suda dolaşalım. Çünkü bu su hayvanıydı. Bence ilk başta can.
Hallem. Sesleri birazcık Allosaurus'a benziyor. Buradan girelim. Suda iyi. Tamam. Hızı çok kötü değil. Ama birazcık işkence gibi olacak. Evet. Hızı kötü. Yani Megalodon kadar olmasa da. Bu arada Yunus da evcilleştireceğim. Ve hiç hayvan yok mu ya burada? Mesela sen bir gel. Minnacık balık var orada. Keselim onu. Allah'ım. Böyle böyle gidiyoruz. Şimdi acaba sen nesin? Pirana değilsin. Direkt topladı. Şimdi sol tık sağ tık onları... Aa, o ne? Metal mi? Hayır. Sadece taş parlıyormuş. Bu arada ben ölüyorum. Oksijen Allah'ım bitiyor. Heh. Aa, suyun üstüne gitmesi daha zevkli. Suya gir. Şimdi sağ tıkı deneyelim. Bir hayvanın yanında. Bu mesela 104. Sol tık kaç? C var mı? C aşağı iniyor. Space yukarı çıkıyor. X, Z, CTRL. Sadece sağ tık ve sol tık. Bir de space var galiba. Evet, karada zıplıyordu space'le. Şimdi bir karaya gidelim. Ya bir tane bile Megalodon falan yok. Hayret. Ben ilk defa. Ben neredeyim? Heh. Şimdi bir de burada test edelim. Sol tık, sağ tık, yok space var. Sen bir öl. Zengin de çok güzelmiş ama. 117. Güzel. Acaba ne vermeliyim? Bence fiziksel hasar. Burada bir tane balina olacaktı. Bizim adadaki hayvanları artık öldürmeyeceğim çünkü çok uzun sürede bir spamlanıyor. Ama şunu öldüreceğim. Ya şu balinaya dalmayı deneyeyim mi? Umarım tek yemem. Bir dakika, tek yeme riskime karşı ben bir önlem alacağım. Küçük resim alacağım. Şimdilik bay bay. Tamamdır. Şimdi let's go. Aa bak beni gördü, kaçıyor. Kaçma gel. Ya da arkasından lezzet et. Ben sana vurabiliyor muyum? Kaç vuracaksın? Bir kere vursana. Uzağa gitme çok. Tamam, vur bakalım. Vurmuyor. Allem. Abi beni derine doğru çekiyor. Hayır. Gitmem. Ya da kaçıyor musun? Yo, balina kaçmaz.
Sen bir gel bakalım. Gel gel. Bayağı da hızlı. Isırsana bir. Merak ettim ne kadar vuracaksın. Aa, ölüyor şu an. Kanlanmış. Kaçma. Birazcık uzun sürecek gibi. Tamam, dönüyor. O taşa takıl. Mükemmel. Aa, 57 mi? Yok artık. Ben bir 400 bekliyordum. Yalan olmasın. Cidden bekliyordum. Tamam. Keşke o da evcilleştirebilseydik ya. Buradan karaya doğru yüz bakalım. Kaç seviye? 1. Neden? O kadar kocaman balina öldürdüm. Annem suya da bıraktı. Şuradan bir çıkalım biz. Ne versem fiziksel hasar. Deri vermiş. Bu arada Baryonyx de güzel deri topluyor gibi ama. Neyse. Acaba kitin keratini nasıl topluyor? Bir deneyelim. Merhaba. 135 seviye. O bize vuramayabilir. Aa, Baryonyx de bayağı hızlı vuruyormuş ya. YouTube savaşlarını kullanabilirim. Ama Raptor gibi kalır. Boşver. Sırtındaki maymun da destek çıkıyor. 35 deri 7 keratin. Kötüymüş. Şöyle Space'te gidelim. Siz bir ölün. Oha, tek attım. Satkın yoktu. Senin seviyen kaç? Bence oha 135. Sen dur. Şimdi Parasaur'u da öldüresim yok. Evet ya, hayvanları öldürmeyeceğim bizim adadaki. Çünkü öldürdüğüm zaman kendimi çok yalnız hissediyorum. Yani adada hayvan kalmıyor, sıkıcı oluyor. Böyle gayet iyi. Evde görüşürüz. Şimdi evdeyiz. Sana bir tane daha can vereceğim. Sen bizim değilsin gibi. Evet. Kaplumbağayı da suya bıraktım. Şimdi dolaşmasını açalım. Suda dolaşsın. Seçenekler yok. Davranıştı. Davranış neden diyemiyorum. Dolaşmayı aç. Suyumu değiştim. Hadi bakalım dolaş. Ya buna da hiç binmedik ama bir ara bineriz gibi. Hayır hayır, sen suda dolaş. Tamam, sen bilirsin. O zaman bölümümüzü burada bitirelim. Böyle yap. Ve yakınlaştır. Oha, dişlere bak. Neyse bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz, kendinize yakın. Hallem bölümü de kapatmadan önce dışkıladı. Neyse bay bay.